Yani aslında olmaması gereken bir dava süreci yaşanıyor. Çekebilirsiniz. Tabii uzatma, delillerin dinlenmesi, şahitlerin dinlenmesi süreçleriyle Kasım'a uzatılmış ama zaten ne yazık ki olmaması gereken bir dava sürdürülüyor. Boş işler bunlar. Dolu iş burası işte. Çocuklar, gençler, gelecek, yaşam, hayat, bunların üreteceği şeyler. Bizim onlara bir gelecek hazırlamamız. Mesele bu. Diğeri boş, boş işlerle uğraşmasınlar. Bir an önce bu defteri kapatsınlar isterim.
Teşekkürler. İyi günler.
Teşekkürler, <laughs> sağ olun. Şu gençlere bakın. Esas gerçek burada.
Başkanım, bir fotoğraf alabilir miyim?
Tabii, tabii, tabii.
Başkanım.
Tabii.
Başkanım, kameraya.
Harika. Destek veren herkese de çok teşekkür ediyorum. Halkımıza, vatandaşlarımıza, 16 milyon İstanbulluya. İstanbul'a layık işler yapmaya devam edeceğiz. 16 milyon İstanbullunun haklarını korumaya devam edeceğiz. Haklarını gasp etmeye çalışan, haklarını kötüye kullanmaya çalışanlara da sonuna kadar asla vazgeçmeden mücadeleye devam edeceğiz. Ahlaklı bir süreç yöneteceğiz. Şu çocuklara ve bu gençlere mahcup olmayacağız. Benim için en değerli şey bu.
Başkanım, sizi Türkiye'nin başında Cumhurbaşkanı olarak bekliyoruz.
Gençler harikasınız. Çok çok onur duydum. Bütün etkinliklerimize bekliyoruz.